Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Deniz kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlere bugün arkadaşlar video izleyerek nasıl coin kazanacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay, çok basit. Ben uzun süredir bunu yapıyorum. HDL olmayı düşünüyorum. Yani günde bir saatinizi ayırarak çok güzel coin kasabilirsiniz yani. İlerleyen zamanlarda çok güzel projesi var bunun. Evet arkadaşlar. Şimdi projeden bahsedeyim arkadaşlar. Web sitesine tıklıyoruz arkadaşlar ve bize böyle bir arayüz geliyor arkadaşlar. Buradan video izleyi tıklıyoruz. Bize böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Ben üyelik oluşturmuştum. Şimdi üyelik nasıl oluşturacağız arkadaşlar? Buradan Sign Up'u diyoruz arkadaşlar. Ve üyeliğimizi oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra arkadaşlar ben oluşturmuştum. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Ve arkadaşlar videomuzu izliyoruz. Nasıl izliyoruz? Kısa bir video. Şöyle örnek göstereyim. Bu videoyu izleyerek arkadaşlar şu kadar 0.145 coin kazanabiliyorsunuz. Bak. Bakayım şu an 0.57. Ondan sonra reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Reklamlar da izlemeniz lazım. Oradan da coin veriyor ayrıca ödül olarak. Ve videoda yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Herkes de videonuzu izliyor. İzledikçe de coin kazanabiliyorsunuz. Çok güzel bir proje yapmışlar. Yani ben çok sevdim, çok beğendim yani. Herkese tavsiye ederim yani bunu kesinlikle cani gönülden. Ve böyle videoları atlamayın arkadaşlar. İzleyin ki video coin kazanabilirsiniz. Bak şimdi burada 0 yazıyor. Burada 0.5 yazıyor. Buraya geçecek. Toplam coin'ime kazandığım coin'ime eklenecek arkadaşlar. Ondan sonra hesap bakiyemi de eklenmiş olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 0.011 12 oldu. 15'e doğru gider herhalde tahminim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 0.15 yazdı. Video bitti arkadaşlar. 0.72 oldu bakayım. Şimdi arkadaşlar cüzdanımızı nasıl oluşturacağız? My Wallet'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Connect Wallet diyor. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan cüzdanımızı oluşturuyoruz arkadaşlar bak. Cüzdanı oluştur diyerek parolanızı, şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Bak ben böyle bir tane rastgele oluşturayım arkadaşlar. Ondan sonra buradaki kurulum anahtarınızı, şifrenizi kaydetmeniz lazım arkadaşlar. Unutmayacağınız bir yerde. İyi bir yerde saklamanız lazım. Ben daha önce cüzdanımı oluşturmuştum arkadaşlar. Cüzdanım var benim. Bunu böyle tıklıyorum. Bunu tıklıyorum arkadaşlar. Şifremi giriyorum. Ve daha önce çekim yapmıştım arkadaşlar. Pardon.
Toplam 6.4.49 şeyim var. Toplam ilk başta 2.9 çekmişim arkadaşlar. 3. Toplam bu kadar şeyim var. Buradan da göstereyim arkadaşlar bakiyemi. Nasıl çekeceğim arkadaşlar bunu? Cüzdanınızı oluşturduktan sonra arkadaşlar metnimi tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradaki teslim almak bölümünü tıklıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Kopyala deyince arkadaşlar cüzdan adresini tıklıyorsunuz. %100 tuş tıklıyorsunuz ve submit diyoruz. Şu an bakiyem sıfırlandı arkadaşlar. Çekme işlemi gerçekleştirdi. 2-3 dakika içinde hesabınıza geçiyor. Bekleyelim arkadaşlar. Evet, attı. Tekrar girelim burada şifremize. Bekliyorum arkadaşlar. Buraya gelmesi lazım ödemenin. Arkadaşlar bu ayrıca bir şey daha söyleyeceğim size. Bunun bir de mining programı var. Nasıl var derseniz arkadaşlar ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Çok güzel ama bilgisayar güzel olan, ekran kartı işlemcisi güzel olan mining de yapabilir. Programı da var, onu da göstereceğim arkadaşlar. Yani çok güzel bir program. Yani AIOZ Wallet'in kendi programı. Yakında bu televizyonlarda, ondan sonra laptoplarda, videoyu aynı YouTuber gibi program yani geliştirecekler arkadaşlar. Web sitesine inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben inceledim. Gerçekten de çok güzel. Hala henüz gelmedi. Bekliyoruz. Evet, geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çekme işlemi gerçekleşti. Buradan da hesap bakiyem 0. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu peki cüzdanınıza nasıl göndereceksiniz arkadaşlar? Buradan CoinMarketCap'e geliyoruz. Piyasalarda hangi borsalarda listeli olduğunu görürsünüz zaten arkadaşlar. Gate.io'da var. Ondan sonra PancakeSwap'ta var. Inch'te var. Uniswap'ta var arkadaşlar. Bu borsa mesela Gate.io'dan hesap oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya referans linkini bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Ondan sonra cüzdan adresinizle kopyalayıp Gate.io'dan buradaki cüzdan adresi gönder diyeceksiniz arkadaşlar. Burayı tıklayacaksınız. Cüzdan adresinizle eksik tıklamayın. Ondan sonra tamam diyeceksiniz. Send diyeceksiniz. Göndereceksiniz. 3-5 dakika içinde hesabınıza düşer. Şimdi arkadaşlar size bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Bu web sitesine geliyoruz arkadaşlar. Bunlar programlar. Televizyonda yakında çıkacaklar. Şu an bu var. Horizon küpü. Dediğim program bu arkadaşlar. Bilgisayarınızı açık bırakarak böyle mining yapıyor. Coin kazanabiliyorsunuz böyle. Peki bunu nasıl göstereyim arkadaşlar size?
Evet arkadaşlar, programımız böyle bir program arkadaşlar. Kurup indirebilirsiniz ama bilgisayarınız güzelse, işlemcisiniz güzelse tabii ki güzel kazançlar yapabilirsiniz. Ben örnek amaçlı bunu indirdim. Sizlere göstermek amaçlı arkadaşlar. Böyle bir çalışma stili var. Ekranı açık tutuyorsunuz arkadaşlar. Ve cüzdanınızı oluşturmanız lazım buradan. Nasıl oluşturacaksınız arkadaşlar? Login tutuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan şifremi giriyorum ben de. Aynı AIOZ'un cüzdanı oluştur gibi oluşturmanız lazım arkadaşlar. Bir dakika, şunu tıklayalım. Evet arkadaşlar, burası şifremi unuttum bölümü. Evet arkadaşlar, şifresini oluşturuyorsunuz buradan arkadaşlar. Ondan sonra buradan da oluşturuyorsunuz. Aynı AIOZ K gibi burada yaptığımız gibi cüzdan oluştururken ondan sonra şifreyi kaydetmek için kaydediyorsun aynı şekilde bunun gibi. Ondan sonra arkadaşlar bundan oldu. Çekme işlemini gösterecektim arkadaşlar size. Ne olmadı bu? Buradan evet arkadaşlar. Download dediğiniz zaman iniyor arkadaşlar bu key. Kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Kopyala diyebiliyorsunuz. Kopyalayalım. Finish diyelim. Yeni üyelik oluşturdum arkadaşlar. İşte böyle oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra cüzdan adresinizi geliyorsunuz. Çekmek istediğiniz tutardaki. Ondan sonra çekiyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki buradaki cüzdanı şimdi çekeceğim size. Göstereceğim arkadaşlar nasıl çektiğimi, nasıl yaptığımı. Login'u tutuyorum. Diğer hesabı girsem çekeceğim arkadaşlar. Diğer hesabın şifresi. Arkadaşlar demek istediğim böyle yani. Buradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup sayfayı beğenerek bana teşekkür edebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. İyi günler.